Enflasyonda e, enflasyonu yükselten tüm sebepler e, geride kaldı diye düşünüyorum. Özellikle kurun bir dengede gitmesi, faiz maliyetlerinin önemli miktarda aşağıya gelmesi, e, yine e, uluslararası boyuta baktığımız zaman e, orada arama ham madde fiyatlarının aşağıya gelmesi, e, tedarik zincirindeki fiyatların aşağıya gelmesi, navlu, navlun ücretlerinin on beş bin dolarlardan üç bin dolarlara kadar inmesi. Tabii bu, bunlar bu süreç içerisinde enflasyonu besleyen önemli maliyetler bir dengeye oturdu ve aşağıya doğru önemli bir e, yönelme e, söz konusu. Bunu biz zaten e, aldığımız tedbirlerle, e, uyguladığımız politikalarla bu dengeyi e, bundan sonra koruyarak gittiğimiz sürece enflasyonun baz etkisi dışında da geriye geleceğini e, öngörüyoruz. Bu ay zaten beklediğimiz gibi kısmı, kısmi olarak bir e, gerileme oldu. Aralık Ocak'tan sonra, Aralık Ocak'ta da baz etkisi ve baz etkisiyle beraber e, önemli bir gerileme e, bekliyoruz, öngörüyoruz. Bunu zaten Kasım ayı enflasyonuna baktığımızda da e, hem enerji fiyatlarında hem ulaşım fiyatlarında temel mal ve hizmetlerde önemli bir düşüşün olduğunu görüyoruz. Gıda gündemde de çok tartışılıyor. Gıdada e, özellikle gıda fiyatlarının e, bizim öngörümüz dışında bir e, durum söz konusu. E, bu fiyat oynaklıklarının da alınan tedbirlerle e, yine ben biraz önce söylediğimiz gelinen denge politikalarıyla gıdada da aşağıya doğru e, fiyat artışlarının başlayacağını düşünüyorum. Burada önemli bir e, nokta bir kur hareketlerinin dengede olması. İkincisi de e, finansman maliyetlerinin, yani bir iki ay değil aşağı yukarı aldığımız makro ihtiyati tedbirlerle e, Temmuz'dan bu tarafa e, KOBİ'lerde yaklaşık yirmi yirmi beş puan, normal orta ölçekli ve onun üzerindeki firmalarda on beş puanın üzerinde bir faiz e, maliyetlerinde iniş söz konusu.
Finansman maliyeti.
Liralaşma stratejimizle beraber e, Türkiye'nin yıllardır ne zaman bir e, önünde bir e, e, art, yükselme veya bir gelişme olduğunda e, hep böyle döviz kuru üzerinden bir spekülasyonlarla oluşan bir
Kaos ortamı oluyordu, evet.
çarpık yapı, yapılaşma var. Biz bu liralaşma stratejisi bunun buna bunun önüne geçmeye çalışıyoruz ve önemli bir mesafe aldık. Asgari ücret konuşuluyor, işte E Y T geliyor. Şimdi asgari ücretle ilgili şu e, çok önemli. Bizim çalışmalarımızda geçmişte de farklı düşünceler olmakla beraber şimdi zaten e, bir kısmı şu an giydirilmiş durumda e, fiyatlara.
Fiyatları.
E, Ocak'tan sonra da gelecek enflasyon, e, enflasyonun e, içerisinde asgari ücretle ilgili bizim beklentimiz şöyle. Şimdi geçmiş dönemlerde de asgari ücret artışı direkt enflasyonu öyle çok yüksek bazda etkileyen e, bir yapı söz konusu değil. Özellikle geriden gelerek, giydirilerek, fiyatlara yansıtılarak gelen bir asgari ücretin e, enflasyon üzerinde çok, e, fiyatlar üzerinde çok e, etkisi olacağını düşünmüyoruz. Geçmiş yıllarda bunun örneği var. Mesela e, farklı yıllarda asgari ücretin çok yüksek olmasına rağmen enflasyon çok düşük olduğu dönemler var.